Evet, herkese iyi günler. Selamünaleyküm. Bugün iki Ocak iki bin yirmi beş arkadaşlar. Bugün on altı on yedi hatta on sekiz derece sıcaklık var. Arılarıma e, genel bir kontrol yapıyorum. Fondon şekeri veriyorum. Stokları az olsun çok olsun hepsine e, takviye olarak veriyorum. Bazılarının stokları az. İyi olanlar da var ama e, genel manada biraz azalmışlar arkadaşlar. E, öyle söyleyeyim. E, bir de önümüzde yavruya devam ediyor. Zaten hiç yavruyu kesmedi. E, şu anda yirmi kadar on beş yirmi arıya baktım. E, bu çamların olduğu kısımdaki son arı bu. E, bu arının da çok videosunu çekmedim. Bir tane bir de bunu çekeyim dedim. Yani biraz şöyle iki çerçevede şu kadar şu kadar kapalıları var. Bazılarında bazılarında bir çerçevede var. Bazılarında sadece günlükleri var. Ee, bazılarında da hiç yavru yok. Buraya kadar baktıklarımda. Ee, mevcutları, e, mevcutlarını e, genel anlamda korumuşlar. Birkaç tanesi ufak tefek zayıflaması var. Ee, birkaç tanesinde mevcut çoğalması var. Ee, diğerleri normal aynı şekilde mevcutlarını korumuşlar arkadaşlar. Şimdi buna hep beraber bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de körüğüm arkadaşlar maalesef içindeki karton e, yanıcı bir karton değil galiba. E, böyle yanmaya şeyli, e, çok e, sıkıntılı, devamlı şey yapmaya çalışıyorum. Körük yapmaya çalışıyorum. Şey yakmaya çalışıyorum. Her yani her kovanda körüğü tekrar açıp yakılır mı? Yani kartonun içindeki karton güzel değilmiş. E, kuru da karton, karton ama şimdi maskemizi giyelim biz yine. Çünkü kış günü biraz arılar biraz agresifler. Yaza benzemiyor. Bir de ben şeyden dolayı bunu giydim hem. Biraz da yani çok üşütmeyeyim, biraz böbreklerde sıkıntılar var. Böbrek taraflarında, yanlarımda sancılar var. Ondan dolayı üşütürsem sıkıntı oluyor. Şimdi bu arıya uzun zamandır bakmadık. Şimdi bakın bu dört çerçevede. Ben biliyorsunuz dört çerçeveyi ayarlamıştım ve bu dışarılarda boş. Dışarılarda arı yoktu arkadaşlar biliyorsunuz. Bakın olduğu gibi aşağıya kadar balı var. Ee, açık bal var aşağıya kadar. Ve burada da arı var arkadaşlar. Normalde bu tarafta arı yoktu bunlarda Ağustos'tan. Gerçi buranın şu kısmı boş arı yönünden ama burada da balı var. Güzel balı var bu, bu arının. Güzel balı var arkadaşlar. Zaten kapalı yavru, kapalı e, balların üzerinde arı bulunmuyor arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. Çok ağır maşallah, ağır bir çerçeve.
Şöyle göstereyim. Bakın aşağıya kadar bunun, bunun çok güzel stoğu varmış. Ee, şurada da güzel bir kapalı yavru alanı var. Şurada. Ee, bakın çok güzel e, stoğu var. Bu, bu arının stoğu gayet iyi. Kütük gibi bakın. Burada da biraz kapalı yavrusu var. Arı ezmeyeyim diye biraz yavaş hareket ediyorum. Kusura bakmayın. Evet, şimdi burada da biraz kapalı yavrusu var. Hatta aralara günlük atmış mı diye bakayım. Maskeden belki göremiyorsunuzdur şimdi ama ben bir bakayım da size söyleyeyim. Ee, evet buralarda evet buralarda günlükler var ve larvalar oluşmuş. Kapalı çıkan yavruların yerine günlükler ve larvalar var. Bakın güzel balı var. Gayet güzel arkadaşlar maşallah. Burada da güzel balı var arkadaşlar. Bu arı stok tüketmemiş. E, mevcudunu da korumuş. Arının sakinliği de iyi. E, yani stok, stok tüketme, yavru da olmasına rağmen stoğu tüketmemiş arkadaşlar. Bu, bu arının güzel olduğunu gösteriyor. Bakın çok güzel. Hatta beyazlatma yapmış arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yani maşallah. Çok güzel stoğu var. Bu tarafta da bu kadar arı var. Ha, normalde bu kadar arı bile yoktu yani. Dış tarafta. Hatta duvarlarda ben size söyleyeyim, straforda da birazcık azıcık arı var. Ee, bunu şey yapamadım, bu straforu kemirmeye başlamışlar. Üzerini kaplayamadım. Ee, duvarlarda da ben ön tarafta görüyorum. Ee, şu yüzeydeki duvarlarda da bayağı bir arı var orada da. Maşallah bunun stoğu da iyi. Yavrusu da var. Kendisi de fena değil sakinliği. Hani şu mevsimde biraz agresifler arılar. Ben kaç tane arıya baktım. Ee, yani arı heh, işte sakin dedik ya biraz. Şimdi çerçeveyi yanaştırırken huylandı bak. Şöyle bir duman verelim. Şimdi duman da duman da çok önemli. Dumanın e, içeriği mesela bu çok yalazı atıyor. Bizde yalazı derler. Yani bu karton iyi bir karton değilmiş arkadaşlar.
Evet, biraz bak soktu bir tane. Yani sakin diyorduk. Geldi bir tane soktu. Yani buraya kadar arı sokturmadık. <laughs> Arıya nazar değdirdi kendi dilimizle. Evet. Neyse, ee, yine de o kadar şey yapmadı yani. Evet, bir buçuk kilo fondonu yatırıyorum. Evet, stoğu iyi ama olsun. Yine de ben hepsini eşit miktarda e, yatırıyorum fondonu. Arıların durumları böyle arkadaşlar. Hani belki seyredenler şunu derler. Ya zaten dört çerçeve arı ama arkadaşlar ben zaten arı çoğaltmak için e, dört çerçeve üzerine ayarladım. dört çerçeve gibi ayarladım bütün e, arılarımı. dört çerçeve gibi ayarladım. Ondan sonra şunu çıkartayım. O şekilde yaptım. Normalde ben onları dokuz on çerçevede de sekiz çerçevede de bırakır. O şekilde biraz daha az arı olurdu. Ama daha fazla arı yapmak için, çünkü her ana ve her koloni bir sonuçta bir şeydir. Yani biz iki çerçeve arı bile çıksa sokacak bir tane. İki çerçeve bile arı çıksa o iki çerçeve sağlam arı da çok işler yapıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı e, hani dört çerçeveye ayarladım ve koloni çoğaltmak için, yoksa ben de dediğim gibi sekiz çerçeve, dokuz çerçeve, yedi çerçeve arıları e, yapardım, öyle daha az arılar. Hani bunlar dört çerçeve az gibi göründüğüne bakmayın. Bunlar çok işler yapar arkadaşlar. Herkese bereketli sezonlar.